Daha iyi bir yaşam senin hakkın.
Ki çalıştığım yerde belediye başkanlığından yüksek maaş alıyorum. Altımda arabam, şoförüm, villada konaklatıyorlar sağ olsunlar. Bünyan'da ev bulamadığımız için oradan bulmak zorunda kaldık. Yediğim, içtiğim, gezdiğim hiçbir şeyime karışmazlar. Ama ve lakin buradayım. Aklını peynir ekmekle mi yedin? O rahatı bulup buraya geleceksin. Bizde şöyle bir şey vardır. Görev alınmaz, verilir. Layık gördüler sağ olsunlar. Davet ettiler. Artık yeter patronlara hizmet ettiğin, zenginleştirdiğin. Gel biraz da Bünyan'a hizmet et dediler. Biz de dedik ki halka hizmet, hakka hizmettir. Buradayız. Ama dediğim gibi tek taştan duvar olmuyor. Hepiniz yani sizden de isteğim bana gelin bir taş olun da şuraya bir duvar olalım. Bünyan'a bir duvar olalım.